Merhaba, bugünkü videomuzun konusu Amerikan Irak işgaliyle aslında ilk tetiklediği ve işte Suriye'deki iç karışıklıklar vesaire sebebiyle oluşturulan ortamda ülkemizin doğu sınırlarının resmen böyle bir kıskaç altına alınma hareketinin planlarının aslında bu kimsenin şu anda kim ne kadar farkında bilmiyoruz ama şu günlerde artık bıçağın kemiğe dayandığı noktaya geldiği uyarısında bulunmak amacıyla yapıyorum bu videoyu. Bunlar nedir? Nasıl böyle düşünmemizi gerektiren sebepler nedir? Bunları anlatacağız. Amerikan Irak'ı işgaliyle malum uzun süre Amerika Irak topraklarında kaldıktan sonra aslında Irak'ın yönetimini neredeyse İran'ın kontrolündeki gruplara teslim etti diyebiliriz. Hatta en son biliyorsunuz bir Musul ve Kerkük'le ilgili bir hadise olmuştu. Bir karışıklık, işte orada PKK'lıların falan olduğu bahane edilerek orada Kuzey Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin kontrolünde olan Kerkük'de İran ve Irak Federal Hükümeti'nin yaptığı operasyonla onların elinden alıp Türkiye'de bunu işte orada Kerkük Türkmen şehridir vesaire gazına gelerek İran'ın uzantısı olan Haşdi Şabilerin operasyon yapıp Kerkük'ün kontrolü ele geçirilmesi sağlanmıştı. Bununla birlikte aslında kademe kademe Irak Bölgesel Kürt Yönetiminin Türkiye'ye yakın olan Barzani grubunun eli oldukça zayıflatıldı. Şöyle sürekli lanse ediliyor. Sanki orada işte Barzani yönetimi Türkiye'nin düşmanıymış ya da PKK ile bağlantılıymış gibi lanse edilen yönetim aslında tam tersi, bugüne kadar hiç PKK ile bir ilişki içine girmemiş bir yapı ve bugünlerde aynı zamanlamaya denk getirilmeye çalışılan bir seçim süreci var. Bu seçim süreci de olduğu gibi Amerikan-İran, Irak'ta Amerikan-İran işbirliğiyle dizayn edilmeye çalışıyor. Irak Bölgesel Kürt Yönetimindeki parlamento seçimleri birkaç seferdir erteleniyor bazı uzlaşmazlıklardan dolayı. En sonunda işte 10-11 Haziran gibi tam da aynı şekilde işte Kuzeydoğu Suriye'de PYD'nin Amerika'nın desteğiyle kontrolü altında tuttuğu bölgelerde de o sözde yapılacak seçimle aynı tarihlere denk getirilmeye çalışılıyor. Böyle bir durum var. Şimdi peki burada Kuzeydoğu Suriye'deki seçimlerin Türkiye için zaten direkt söylendiğinde seçim, sözde bu seçim olayı Türkiye için ne kadar bir risk teşkil ettiğini az çok anlıyoruz. Peki bunun Kuzey Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimindeki ayağı Türkiye için nasıl sakıncalar barındırıyor? Bir dizayn var bu seçimle ilgili. Şöyle ki Irak Federal Mahkemesi Şubat ayında bir karar aldı. Normalde Kuzey Irak Özerk Yönetimi'nin parlamentoda 111 sandalyesi vardı. Bir karar aldı. Dedi ki bu 100 sandalyeye düşürülecek ve bu bölgelerin vekil dağılımlarını farklı bir şekilde şekillendirmeye başladı. Bu arada başta belirtmedim, biliyorsunuz hepiniz. Kuzey Irak'ta iki siyasi şey var, yani güçlü. Biri Talabani'nin olduğu, Talabani ki biliyorsunuz biraz PKK'ya yakın bir ideolojide, Barzani tarafı bugüne kadar işte Türkiye ile PKK'ya karşı Kuzey Irak'ta sürekli hani işbirliği içinde olmuş bir yapı, Kürdistan Demokrat Partisi diye geçen. Şimdi bu öyle bir dizayn ettiler ki özellikle Talabani grubunun bu 111'in normalde 11'i de azınlıklar için ayrılmıştı. Ve bu azınlıklar da aslında Barzani grubuna destek veren kişilerdi şimdiye kadar. Yani bu azınlıklar grubu da sürekli Barzani tarafını destekledi ve halen böyle oluyor. Bu ilk etapta bir kere o azınlıkların onlara ayrılan 11 kişilik sayıyı komple ortadan kaldırdılar. Sonra da işte uzlaşma falan derken gene sayıyı yüzde tutup 5'e düşürdüler. Onun haricinde en büyük dizaynı şöyle yaptılar. Talabani'nin etkisinin daha çok olduğu bölgelere o kişi sayısını ağırlık verdiler. Örneğin mesela Süleymaniye'ye en büyük sayıyı verdiler. Bununla birlikte olası bir seçimde parlamentodaki sandalye sayısını Talabani lehine döndürme operasyonu var. Peki bunu neden yapıyorlar ve aynı zamanda neden Kuzey Suriye'deki, Kuzeydoğu Suriye'deki o terör kantonundaki bölgede aynı işte orada da sözde sanki orası bir devletmiş gibi aynı tarihlere denk getirilmeye çalışılan bir seçim söz konusu. Orada da bir yerel seçimler yapılacak. Kuzey Suriye'de de sadece bu PYD'nin başını çektiği siyasi oluşum haricinde aynı zamanda gene Kürt partileri var. Bir devlet yapısı olmasa da hani iki tane daha Kürt siyasi hareketi var. Bu Kürt siyasi hareketleri buna rağmen hani sözde orada bir Kürdistan falan ya da bu Kürtlerin haklarını savunan bir olay savunuluyor ya, yani bunun böyle olmadığı şundan belli. O iki Kürt siyasi hareketi de her halükarda hiçbir şekilde bu Amerika'nın kurduğu plana destek vermiyor ve oradaki PKK yapılanması olan Pyd öncülüğünü MazlumAbdi'nin yaptığı, o terörist başı MazlumAbdi'nin yaptığı PYD'nin siyasi oluşumuna destek vermiyor. Seçimlere katılmama kararı alıyor. Bunda diretiyor. Bu seçimlerin meşru olmadığını, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin bu teröristleri destekleyen dayatmasıyla yapıldığını savunarak buna destek olmuyor. Amerika da bunlara sürekli baskı uyguluyor. Neden? İlla ki seçimlere katılmaları noktasında, yani destek olmaları noktasında olmasa da, çünkü siyasi partiler seçime katılmaması halinde kendilerince bunun bir meşru bir seçim olmayacağını düşünerekten hani bir meşruiyet dayatması yapabilmek için işte çok partili bir seçim yaptık ve böyle bir karar çıktı hadisesini savunma maksadıyla böyle oradaki diğer oluşumlar üzerinde de bir baskı var. Amaçları orada PYD'yi işte o seçim sonrası bir galip gösterip işte bu halkın iradesidir imajı çizmek ve Kuzey Irak'ta da Talabani'nin orada bir yönetimi ele geçirmesini sağlayarak bu Talabani yönetimiyle MazlumAbdi'nin zaten arasında daha önce birkaç sefer görüştürdüler ve aralarında bir uzlaşma var. Bu terör koridorunu aslında yıllardır özerk bir bölge olan Irak'taki özerk meşru bir bölge olan Kürt bölgesini de bir Pkk bölgesi haline dönüştürmeyi planlıyorlar. Şimdi bizim siyasilerimiz Kuzey Suriye'deki yapılanmayla ilgili özellikle mesela televizyon kanallarında izlediğimizde dehşete düşüren bizi bir cahillikle karşı karşıya kalıyoruz. Böyle bir küçümseyer bir tavırla işte terör devletçiği falan filan diye söz ediliyor. Devletçiği denilecek kadar küçümsenecek bir durum değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını çok çok ilgilendiren ve şu dönemde oldukça tehlikeli bir boyuta gelmiş bir durum. Devletçik diye dalga geçiliyordu başta biliyorsunuz bu bölgede kurulan işgalci İsrail'e. Ama şu anda geldiği pozisyon ortada emperyalistlerin desteğiyle. Burada da işte tam bizim sınır bölgemizde yarın öbür gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de topraklarını tehdit edecek bir hale getirme niyetlerini iyice artık aşikar ettikleri bu konu artık iyice görünür hale geldi ve etkinleştirme çabaları artık nihayete erdi. 11 Haziran'da yapılması planlanıyor seçimlerin. Muhtemelen Kuzey Irak'ta 11 Haziran'a yetişmeyebilir, Kasım gibi falan olabilir seçimler. Bunu Kuzey Suriye, Kuzeydoğu Suriye'deki seçimleri de oraya doğru öteleyebilirler. Aynı döneme denk getirip daha sonra işte bu istedikleri kişileri seçtirdikten sonra da sanki böyle orada da bir özerk bölge var Kuzeydoğu Suriye'de. Zaten işte Kuzey Irak'taki özerk bölge belli. Orası meşru bir özerk bölge ama bir terör bölgesi değil. Bu işte oradaki işte diğer terör destekçilerini başa getirip burada zaten bir oluşturdukları bir terör kantonu var. Bir şekilde oradaki terör devletini oluşturma gayeleri nihayete erdirmek istiyorlar. Bununla ilgili bizim yöneticilerimiz ne kadar farkında? Cumhurbaşkanımız sürekli bir teröristan kurdurmayacağız falan diye söylemleri oluyor ama bununla ilgili net bir tavır nasıl alınacak veya alınacak mı onu bilmiyoruz ya da ilerleyen günlerde göreceğiz. Şu dipnotu da söylemek istiyorum. Türkiye bundan birkaç ay önce yaklaşık sanırım 4-5 Ekim civarıydı. İşte İsrail'in Gazze'ye saldırılarının başlamasından birkaç gün önceydi. Aslında bir hareketlendirdi Kuzeydoğu Suriye'deki Terör bölgelerine bir operasyon, askeri operasyon yapmakla ilgili hatta bayağı birkaç gün hava saldırıları falan oldu, İHA yoğunluğu oldu. İşte Amerikalılar buna çok sert karşı çıktı ve en sonunda Amerika bize bir mesaj verdi. Dedi ki işte orada onun yakınında uçan bizim İHA'mızı, Anka modeli SİHA'mızı düşürdüler. Amerikan üstünden ateşlenen füzeyle düşürdüler. Bize bir mesaj verdiler, gözdağı verdiler. İşte buralarda bu operasyonları bizimle yaparsanız bizimle çatışabilirsiniz diye. Maalesef o gözdağı biraz işe yaradı ve operasyonların durması sebebi tamamıyla o mu? Ama işte o gözdağından sonra maalesef o operasyonlar durdu. Bir şey var. Kuzey Irak'taki Kürt bölgesi özerk bir bölge ve meşru yıllardır olan bir bölge. Tabii ki bu Kürtlerle ya da Kürtlerin orada bir özel bölgesi olsun olmasın, meşruiyeti olsun olmasın mevzusu değil. Burada yapılmaya çalışılan, Kürtler zaten bu bölgenin bizim gibi insanları. Onlar orada Kuzey Irak bölgesel yönetiminde zaten özerk bir bölgeleri, bir yapıları var, meşru bir yapıları var. Ve onlar terör konusunda çoğunlukla zaten Türkiye ile ortak hareket ediyorlar. Hem onların oradaki sistemini, huzurunu bozmaya yönelik ve onları böyle bir teröristlerin insafına bırakmaya yönelik bir operasyon var. Hem de Türkiye'nin güvenliğini sabote etmeye yönelik bir hareket yapılıyor. Bu bir de dikkatinizi çekiyorum, Amerika ile İran ortaklığında yapılıyor. Yani zaten şu anda Irak yönetimi neredeyse tamamıyla hani İran'ın direktifleri doğrultusunda hareket ediyor. Bu alınan kararlar ve oradaki o seçim yapısıyla ilgili dayatmalar da hep Irak Federal Hükümeti'nin aldığı kararlar neticesinde şekilleniyor. Bir de dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Bu olduğunda ayrıyeten Türkiye'nin biliyorsunuz terörü önleme amacıyla Kuzey Irak'ta özellikle son yıllarda yaptığı operasyonlar sonucu birçok üssü var. Kuzey Irak'ın birçok bölgesinde hani sınırın ötesinde yaydığı ve teröristlerin ülke sınırına saldırı yapmalarını engelleme maksadıyla onların ikmal hatlarını ya da barınma yerlerini engelleme maksadıyla yaptığı operasyonlar sonucu orada kurduğu birçok üs var Kuzey Irak bölgesinde, Kuzey Suriye bölgesinde de var biliyorsunuz. İşte bu yapı oluştuğunda bu sefer emperyalistlerin desteğiyle özellikle ilk etapta Kuzey Irak'taki Türkiye'nin üslerinin gayrimeşru olduğunu iddia edecekler ve Kuzey Irak'taki Türk üslerinin, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait üslerin oradan gitmesi gerektiği noktasında bize baskı yapacaklar. Umarım yöneticilerimiz bunu görüyor ve bununla ilgili ister yani ne gerekiyorsa askeri ya da siyasi ya da diplomatik tedbirler alıyordur. Çünkü gerçekten bu tehlike artık oldukça yakınımıza, dibimize geldi tarih olarak ve saat olarak. Umarım bu bölge kötülerin, emperyalistlerin, teröristlerin amaçladığı gibi şekillenmez. Bugünlük videomuz bu kadar. Eğer beğeniyor iseniz bizi takip edip beğeni yapmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.